Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, bugün sizlerle yine iki tane hisse üzerinde duracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben 2, 3, 4 gün önce bu hisseleri paylaşmıştık arkadaşlar. Ve ondan önce de Dofer'le ilgili biliyorsunuz 10 gün önce de bir paylaşım vardı. 32 bandında sizlere paylaşmıştık. Ve şu anda hissemiz 42.70'e kadar geldi ve %30'luk çok güzel bir kar potansiyeli yaptırdı bize. Hatta şöyle girdiğiniz zaman, benim sayfama girdiğiniz zaman şöyle bakın, benim sayfama girdiğiniz zaman yarın borsa bizi neler bekliyor, 10 gün önce, 11 gün önce hatta yaptığım DOFER videosunu görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yani sayfama gelip YouTube kanalıma gelip burada MÜRSEL BİRİNCİ YouTube kanalıma gelip burada çok önemli videolara böyle videolar kısmına gelip burada müthiş alım fırsatı veren iki hisse, bakın 7 gün önce yapmış ve bu hissede müthiş fırsat var dediğim DOFER hissesini bakın burada sizlere 33 bandında paylaşmıştık.
Evet.
Ve o günden bugüne bakın ilk etapta ne demiştik? 46 bandına kadar burada %35'lik müthiş bir kar potansiyeli var demiştik. Ve hissemiz şu an %30'luk kar potansiyeline geldi. Yani burada 46 bandına neredeyse bugün hatta 43.72'yi gördü. Hatta artı 7 artı 8 lira kadar gitti. Ve 42.70'te kapattı. Yani müthiş bir yükselişle yukarı kadar gitti. Eğer bundan sonra ne olacak hocam? Bundan sonra tamam, Dofer'i biz 33 lirada almadık. Geçen biz kaç lirada yaptık Dofer'i? Ona da bakalım. Hemen ondan önce 33 lirada yaptığımız ve 7 gün önce pazar günü yapmışız.
Hissemizde tabii ki benim
O zaman da kaç lirada yapmışız sevgili dostlar? Hemen bakalım. O zaman şöyle bakacağız. Evet, 35.50'den yapmıştık. Yani hisse yeni yeni hareket ediyordu. 35.50'den yapmıştık. Ve o zaman da almadınız. Tamam, o zaman da almadınız. Şimdi ne yapacağız? Evet, şimdi arkadaşlar bakın burayı takip edeceğiz bir kere. 40 bandını takip edeceğiz. 40-24 çok önemli bizim için. 40-24 altına sarkmadığı sürece Dofer'de yukarı doğru hareketleri göreceğiz. Önce tabii ki önünde 46-28 direncimiz var. Bu direnci geçersek artık bizim diğer %27'lik kar potansiyeli olan 30-55 bandına kadar bir hareket olacak. Yani burada bir çanak katlama pozisyonu bak 54. Ondan sonra çanağa doğru bir hareket gelecek. Yani 63'e kadar bir hareketi var. Ama biz önce 54 bandını bekleyeceğiz. 54 bandını geçirse ondan sonraki harekette tabii ki burada 64 bandı olacak. Şöyle hemen alın. Hemen hemen böyle baktığımız zaman eğer buradan aldığınız takdirde ilk etapta %27, ikinci etapta da böyle baktığınız zaman yani eğer oraya 120 dilimle beraber %46, %50'ye yakın bir potansiyeli var. Evet, düzeltmeler olacaktır arkadaşlar. Bakın burada nasıl düzeltmeler olduysa bunda da yine hissede düzeltmeler olacaktır. Evet, burada siz hisseye hurra diye dalmayacaksınız. Kısa vadede eğer 40 bandının altına inmediği sürece yönümüz yukarı. Tabii ki yukarıda ilk etapta şurası çok önemli olacak. 43.62 buralar geçilse 46'lar, 46'dan sonra 54 artık hedef olacak. Aşağıda da bizi ne bekliyor? Bakın burada da 37.70 trend. Yani 37.70, 37.50 bantları kırılmadıkça trend devam edecek. Buraya kadar da gevşeyebilir. İkinci, yani paranızın tümüne değil, kademeli bir şekilde gireceksiniz. Artık buradan sonra eğer 33'te almadıysanız, 10 gün önce yaptığım videoda almadıysanız, 35'te de almadıysanız artık buralarda temkinli gireceksiniz. Ama dediğim gibi bu hissede yön yukarı artık. Yani çanağına doğru gidiyor. Yani çanak katlamaya kadar gidecek. Önce 46, sonra 54, sonra 62'ye doğru bir hareket olacak. Yani tabii ki bizi izlemeye devam ettikçe biz sizlere böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Yani şurada baktığım zaman %50 kar potansiyeli olan bir şirket ve bu şirketin de yukarı doğru gitme potansiyeli çok yüksek. Evet, şöyle borsamızda da tabii BIST 100'de de şöyle bakalım. Ufak bir BIST 100 yorumu da yapalım arkadaşlar. Şöyle ufak bir BIST yorumu yapalım. BIST'imize baktığımız zaman bugün 10.373'leri denedi ve burada 10.228'de kapanış geldi. Şimdi bundan sonra ne olacak? Evet, bundan sonra hedefimiz tabii ki tarihi zirvesi olan pardon 10.898. Yani 10.800'lere doğru bir hareket bekleyeceğiz. Burada şöyle baktığımız zaman artık bakın burası ilk etapta şuradaki direncimizi kırdık tabii ki. Yani 10.282 pardon 10.282 önce bakın burada 10.168 vardı. Oranın üstüne attık ve şimdi de 10.282. Eğer buralar da geçilirse artık bizim için önümüzde 10.770'ler ve 10.900'ler olarak görünüyor. Şu anda tabii ki yönümüz yukarı. Evet, altta desteğimiz 10.060'lar. 10.060'ların altına sarkmadığımız sürece yön yukarı olacak. Yani buralarda tabii kar satışları olabilir, düzeltmeler olabilir ama 10.060'ın altına gelmediği sürece yön yukarı. Yine sizlere tabii şöyle Dofer'e yine dönelim. DOFER hissesine. Dofer'le ilgili tabii ki bana soru sorarsanız ben burada Benim Instagram sayfam var. Instagram sayfamdan destek almak isteyen dostlarım, tabii ki Telegram grubumuz var. Destek almak isteyen dostlarımızı bekliyoruz. Bakın burada hemen Mursel.birinci Instagram sayfamız. Buradan sizlere destek veriyor sevgili dostlar. Mursel.birinci iki tane ile. Bakın Mursel.birinci Instagram sayfamız var. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Hocam destek almak istiyorum. Hem Telegram'dan hem de Instagram'dan sizlere birebir yardımcı oluyoruz. Hisselerin destek noktaları, direnç noktaları ve hedeflerini sizlerle paylaşıyoruz. Tabii gelirsiniz, sizler de kazananlar arasına girersiniz. Evet, diğer hissemiz şöyle kısa bir bilgi daha geçelim. Diğer hissemizi şöyle kısa ondan da bahsedelim. Metur diye. Metur'u da biliyorsunuz, onu da aynı gün paylaşmıştım. Şöyle bakalım. Hemen tur. Ve Metur'da da bakın burada evet 20'den beri takipteydik hisseyi. Hisse şu anda 38 bandına kadar geldi. Ve bugün %8 kapattı. Müthiş bir kar potansiyeli var. İlk etapta biz ne demiştik? Burada %10'luk bir kar potansiyeli var ve buradaki tarihi zemin 37'yi geçti. Artık Metur'da da bakın burada 35 bandı destek olacaktır. Daha sonraki destek de altta trend desteği de 33.94. Ama yukarıda hedef neresi diye sorarsanız ilk etapta hedefimizi biz biraz daha şöyle yukarı doğru revize edersek hemen hemen 42 bandına doğru bir hareket olabilir. Ama biz bunu tabii ki ne zaman yaptık arkadaşlar? Şöyle hemen tekrar dönelim. Bakın burada 7 gün önce Dofer'le beraber vermiştik hatta bunu. 33 bandında vermiştik. Evet. Yani 33 bandında verdik. Şu anda 38 bandında çok böyle şey yerde değil. Evet 38 çok yükselmedi. 5 liralık bir yani hemen hemen baktığınız zaman 33 bandı %8'lik bir potansiyel var. Şöyle bakalım. Pardon %8 değil. Şöyle hemen ölçelim. Şöyle ilk etapta bakın %10'luk, %14'lük bir potansiyel. Bu da çok güzel arkadaşlar. 7 günde %10, %13'lük bir potansiyel yakalamışız. Dediğim gibi bizi takip etmeye devam ederseniz kazanmaya devam edeceksiniz. Ama eğer dediğim gibi hocam ben birebir destek almak istiyorum derseniz de benim burada Mursel.birinci Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, sizlerden ricam, tek ricam şu arkadaşlar. Bu videoyu patlatmanız, yani bu videoyu herkesin görmesi, beğeni ve yorumlar bekliyorum sizlerden sevgili dostlar. Ne kadar çok beğeni o kadar kanalımızı öne çıkaracak. Sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle.